81 İl Doğada Spor'dan herkese tekrardan merhaba. Bugünkü çekimler için Eskişehir'e geldik. Bugün çekimlere başlamadan önce videonun giriş kısmında bir resim paylaştım sizlere. Aslında bu resim biraz da sporun azmini, sporun gayretini, sporun ne kadar güçlü olduğunu, yani sizi ne kadar güçlü hale getireceğini göstermek amacıyla kendimden yola çıkarak bu işte ne kadar insan gayret ederse o kadar başarılı olabileceğini göstermek amacıyla koydum. Aslına bakarsanız ben de spora başlarken sizin gibi bazı birkaç bahanem vardı. Zamanımın olmaması, düzenli beslenememe, işten yorgun gelme. Bunların hepsi spora başladıktan sonra bir kenara koyulabilecek şeyler olduğunu gördüm ben de. Yani artık bahaneleri bir kenara bırakıp sporun size verebileceği artıları gerçekten o kadar çok gözle göreceksiniz ki. O yüzden daha fazla ertelemeyin. Spor yapıp düzenli beslenip daha iyi hissetmek istiyorsanız sizin de bana katılmanızı, hem daha güzel böyle hissetmeyi hem daha güzel böyle fit vücutlara kavuşmayı hep beraber başarmak isterim. Hadi gelin hep beraber spora geçelim.